Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir oyunumuz var. Tom kahraman olacak. Başlıyoruz. Angela'yı falan hep arkadaşlarını kaçırmışlar. Bakın artık o bir kahraman. Oo, bak kaçırmış onun arkadaşını. Oo, nasıl vurdu. Havaya uçtu resmen rakun. Devam ediyoruz. Arkadaşlarını kurtarması lazım. O hızlandı. Her, önüne gelen her şeyi ezip geçti. Altınları da topluyor onların kaçırdığı. Banka mı soydunuz, ne yaptınız? Eyvah. Arkadaşlarını kurtarabilecek mi sizce? Eyvah eyvah. Oo, nasıl uçtu gördünüz mü? Resmen uçtu Tom. Oo, salıncağa da dokundu. Oradan iyice güç alıp havalara zıpladı. Hadi hadi Tom çabuk. Yandaki elmasları kaçırdık ama olsun, yine de iyi ilerliyoruz. Keşke bir de hızlandırma alsak arkadaşlar. Eyvah, trene yapıştık resmen. Arkadaşımızı kurtaramadık. Bundan ne çıkacak? Bakalım, bir bekliyorum. Para çıktı sadece. Elmas çıktı. Aa, şapka çıktı. Tamam. Bakın arkadaşımız burada. Bütün şehri de ele geçirmişler ayrıca.
Ne yapsak, şuraya mı bassak bir de? Şehri mahvetmişler ya. Her yer kırık dökük. Şimdilik başka param yok. Biraz daha para toplayıp arkadaşlarımı ve evlerini kurtarmalıyım. Oo, çok para istiyor. Kalsın şimdi. Devam edelim. Bir daha deneyelim. Baksana gitti Angela. Git. Her yerdeler, her yerdeler. <laughs> Cama yapıştı. Cama yapışıyor rakunlar. Gidin, burası bizim şehrimiz. Kendi evinize gidin ya. Her yeri mahvetmişsiniz. Cama yapışan rakunlar görüyorum. Ne hızlandırmayı aldım. Yıkıp yıkıp geçiyor her yeri bu hızlandırmada. Ama orada mıknatıs vardı, onu alamadık ya. Aa, yukarı çıksaydım keşke ya. Oo. İşte şimdi Tom'un gücünü gördünüz. Bir de kafasına kova takmış, gördünüz mü? Eyvah. Az daha ölüyorduk. Yukarı çıkamadım. Binaların tepesine gitti. Oo. Eyvah eyvah. Bakalım ne kadar para topladık? üç yüz doksan beş para topladık. Tamam. Nereye açabiliyoruz? Şurayı açabiliriz. Baksanıza her yeri mahvetmişler. Apartmanda kırılmadık cam kalmamış.
Burayı da açacağım. Oo, çok büyük bir rakundu o. Gördünüz mü? Çişini yapıyor gölün içine. Öbürü de çöp döküyor. Siz de atacağım şimdi oradan, bekleyin. Bekleyin. Tom. Pislikleri de temizle. Çok pis yapmışlar. Heh, artık temiz bir yer orası. Son bir tur daha gideceğim. Angela'yı kurtarmayı çok istiyorum. O benim arkadaşım çünkü. Gidin buradan. Gidin kendi evinize. Burası benim şehrim. Şehri kurtarmak için de çok para lazım. Ama zıplamıştım ya. Neyse. Bakayım bir yeri yükseltebiliyor muyum? Sandık geldi. O daha üç saati var. Bakalım yükseltme yapabiliyor muyum? Ee, yükseltme de yapamıyorum, yok. Bir daha deneyeyim, orayı da yükselteyim. Ondan sonra bugünlük bu kadar yeter gibi. Bu ne? Aa, bir şey kazandım. Bu ne? Bu çok güzel bir şeymiş. Ama gitmiştim yan tarafa. O çok iyiydi. Tamam, bunu alabiliyoruz. Git artık. Her yeri mahvetmişler zaten. Arkadaşlar Tom dinlensin. Bakın bir sürü yeri de açtık zaten. Şehrini tamamen temizleyeceğiz rakunlardan. Ele geçirmişler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olun, videolarımı beğenin. Hoşça kalın, bay bay.